Evet, deli oluyorlar Antep fıstığı. Buna da belki bakayım.
İnşallah. Bozma. Biraz. Dur bir dakika, mikrofon.
Fındığı saldık biraz önce. Bu da fıstığımız. Bunlarla 2 ay ben çok güzel bir vakit geçirdim. Bana geldiklerinde daha gözleri bile açılmamıştı, yavrulardı. Yaklaşık 2 ay önce bir fırtınadan kaynaklı yuvalarının bulunduğu ağaç devrildi. Ve de annelerini maalesef kaybettiler. Bakım ve tedavisi için de bizim hayvanat bahçemize getirildiler. Çok küçük oldukları için ben her gün eve getirip götürdüm. Özel hazırladığımız mamayla, biberonlarla besledim. Artık şu an mama yiyorlar. Fındık, fıstık, ceviz, tohumlarla beslenebiliyorlar. Sağlıkları çok iyi, hareketliler. Bunu da artık doğaya salacağız. Burada daha sonra kendi ailelerini inşallah bizler de göreceğiz.
Hayvanat bahçemiz aslında çok doğal bir alanda kurulu bir
Fıstık, 2 ay seninle birlikte çok güzel bir vakit geçirdik. Umarım çok güzel bir hayat yaşarsın. Zaten burası doğal yaşam alanı olduğu için çok güzel bir aile kuracağına inanıyorum. Kendine çok iyi bak.
Geçen şeyler de hep sincap çekiyormuş. Sincaplar şimdi bunların yerlerinde
Çok güzel oldu.
Diyorum ya çok çok uzamış gibi.
Çalı Oradan bekliyor.
Ama
Orada gözetliyor.
<laughs> Neyse onlar güzel bir şekilde kullansınlar.
Tamam.
Büyük mü acaba? Yemleri görmedim ben.
Bakarız beraber. Çevrene de bakalım. Dolayısıyla onlar papağan yemi verecek olursa senin rasyonu değiştireceğiz. Yani normalde aspir, aktarı, çekirdek veriyorsun ya.
Evet.
Gerçi papağanlara aspir aktarı veriyor musun?
Küçük, büyük papağanlara vermiyor.
Sadece çekirdek ve fıstık veriyor.
Hı hı. Büyük papağanlara.